Maça Buca stadında Tirespor karşısında sahaya çıktı. Göztepe'nin geçen yıldan kalan cezası nedeniyle bu maç seyircisiz oynandı ama sarı kırmızılı vefakar taraftarlar takımlarını yalnız bırakmadı. Kamp yaptıkları otelden futbolcuları yüzlerce kişi konvoyla getirdi. Civardaki balkonlara, stadın duvarlarına tırmandı. Bu kez karanlık günlerin aksine umut ve coşku vardı. Evet, Göztepe maçı dört bir kazandı ve taraftar bayram yaptı.
İşte bu görüntüler seyircisiz oynanacak Göztepe Tirespor maçı öncesindendi. Vefakar Göztepe taraftarı üçüncü ligden kalan cezası nedeniyle amatör ligdeki ilk karşılaşmasına tribünlerdeki seyircilerden yoksun çıkıyor. Ancak sarı kırmızı taraftarlar stat duvarlarında, bina çatılarında takımlarını yalnız bırakmıyor. Göztepe'nin Buca stadındaki rakibi Renktaşı Tirespor. Ev sahibi ekibin atağından sonuç gelmedi. Dördüncü dakika sağ kanattan gelişiyor Tirespor atağı. Ender topa ayak koydu ve Tirespor Göztepe karşısında bir sıfır öne geçiyor. Tirespor futbolcuların gol sevinci büyük. Sarı kırmızılılar ilk dakikalarda gelen golün şokunu yaşıyor ve beraberlik golünü arıyor. Ceza alanı içine doldurulan top, Enver'in vuruşu uygun pozisyonda out'a gidiyor. Cihan ceza alanı içine hareketlenen Enver'i gördü. Enver yerde, penaltı beklentileri var. Akay Küçük devam kararı verdi. Cihan uzaklardan yokluyor kaleyi. Üstten out'a gitti top. Görüntüler ikinci yarıdan ve kırk sekizinci dakikada Enver Işık'la eşitlik geliyor karşılaşmaya. İşte Enver gol sevincini takım arkadaşlarıyla paylaşıyor. Beraberlik golünü tekrar izledik. Sarı kırmızı taraftarlar sevinç içerisinde. İkinci gol geliyor altmışıncı dakikada Serhat'la öne geçiyor Göztepe. Serhat'ın bu şık golünü tekrar izliyoruz. Penaltı noktası üzerinden gelişine sert bir vuruş yaptı Serhat ve takımını Tirespor karşısında öne geçirdi. altmış sekizinci dakika Ulaş'ın golü ve rahatlıyor Göztepe. Ard arda gelen goller. İkinci yarıda oyuna giren Seçkin'in iki asisti var. Ve Göztepe yenilgiden iki farklı üstünlüğü yakalıyor.
Sağ tarafta bir çocuk mahvetti. Gelen çocuk var ya, iki gol ikisini attı.
Bu kez yetmişinci dakika iki golün pasını veren Seçkin karşılaşmanın skorunu belirleyen golü kaydediyor. Seçkin'in gol sevinci büyük. Karşılaşmanın skoru Göztepe dört, Tirespor bir.
Köklü bir kulüp ilk kez e, amatörde mücadele ediyor. Bugün de ilk maçını seyircisiz oynadı. Siz de ilk defa e, resmi bir maçta izlediniz Göztepe'yi. E, duygularınız neler? Dışarıda yüzlerce taraftar vardı Göztepe'li. Saha içerisindeki futbolculara dışarıdan da olsa destek verdi.
Valla duygularım benim karma karışık. Şöyle ki bir e, Çınar'ın amatörde oynaması tabii beni çok üzdü. Bu kadar taraftarımızın dışarıda bizi desteklemesi tüylerimi diken diken etti. E, bu kadar sessiz fakat dışarıdan gelen sesle çok güçlü bir e, arkamızda camianın olduğunu bilmemiz bize umut verdi, güven verdi, moral verdi. Oyuncularımız da iyi futbol oynadılar. Tabii ilk maçtır, her zaman biliyorsunuz zordur. E, dört bir galip geldiler. Bütün camiamıza hayırlı olsun diyorum. E, Spor İl Müdürümüzden bu konuda bir görüşme yapacağım. Çünkü Deniz Gücü maçı da çok önemli. Yan sahalarda da bu seyircimizle biz sıkıntı yaşarız diye düşünüyorum. Onun için daha iyi bir sahaya alınması için isteyeceğiz. Tabii ki kurallar çerçevesinde onların da e, verecekleri izinle takip edeceğiz. Deniz Gücü takımının yöneticilerinden de bu konuda destek bekliyoruz. E, bu camiye yazık yani buralarda olması. Bunu bir amatör takım gibi düşünmemek gerekiyor. İzmir'in, Türkiye'nin çok köklü bir kulübünü daha iyi şartlarda oynatmamız lazım. Yani bunun burada amatör ama bu kadar bir amatörün hepsi biliyorlar sahaya giremeyecekler. Yani bu kadar insan buraya geliyorsa buna bakmak lazım.
Ben böyle bir şey görmedim. Müthiş bir şey bu. Yani bu kadar vefakar bir seyirci görmedim. Canı gönülden destekleyen hiçbir yerde görmedim. Yani çok heyecanlandım. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle Göztepe'nin bu ligde olması bizim için üzücü. E, oynadık. Karşılıklı da oynadık. E, tabii ben şu anda Tire'nin hocasıyım. E, takımımın kazanmasını mutlaka isterdim. Kazanabilirdik de. Ama biliyorsunuz amatör kümede takımların fazla e, oyuncuları yok. Bizim de kısıtlı bir kadromuz var. İki tane iyi oyuncumuzun bir tanesi baştan oynamaması, bir de çok iyi bir oyuncumuzun oyunun içine sakatlanması. Oyun düzenimizi bozdu. E, çok üzgünüm. Çok kötü goller yedik. Yani hiç benim hocalığını yaptığım bir takıma yakışmayacak goller yedik. üç dakikada üç gol yedik. E, mahalle maçında, halı saha maçında bile olmaz.
Peki senin de oynadığın dönemlerde Göztepe seyircisi her zaman futbolcuyla olan diyaloğu da bağı da çok güçlüdür. E dışarıdan sesleri de geliyordu. Nasıl o eski günlere gittin mi?
Evet, gerçekten yani o Dışarıda, içeride seyirci olmamasına rağmen dışarıda e, gönül birliğiyle destekleyen Göztepe seyircisinin sesini duyunca inanın e, oynadığım dönemlerdeki o seyircinin şaşalı dönemlerini hatırladım. E, insan biraz da üzülüyor tabii ki. Yani e, senelerce üst kategoride gördüğün Göztepe e, takımını amatör bir takım olarak, rakip olarak görmek insanın manevi olarak da üzüyor. E, ama şu bir gerçek, Göztepe takımı e, buralarda kalacağını ben tahmin etmiyorum.
Spor dünyasındaki gelişmeleri ekranlarınıza getirdik.